üç üzeri yirmi yedi sayısı yirmi yedi üzeri üç sayısının kaç katıdır? Şimdi kaç katıdır dediği sorularda arkadaşlar ilk ifadeyi ikinci ifadeye böleriz. üç üzeri yirmi yedi bölü yirmi yedi üzeri üç işlemini yapacağız. Burada öncelikle tabanları eşitleyelim. Tabanımız üç ve yirmi yedi. Bu yirmi yediyi biz üçe çevirebiliriz. O yüzden bu üç üzeri yirmi yediyi aynen yazdıktan sonra yirmi yedinin yerine üçün üçüncü kuvvetini yazıyorum ve ekstradan bir tane daha üçüncü kuvvetimiz var. Kuvvetler çarpıldığında burası arkadaşlar üç üzeri üç üzeri dokuz olup dönüşür. İlk ifademizde üç üzeri yirmi yedi idi. Şimdi bölme yaparsak tabanlarımızı eşitledik. üçte tabanımız yine üç oluyor. Kuvvetleri çıkarıyoruz. Yani yirmi yediden dokuzu çıkarırsak üssümüz on sekize eşit olur. Baktığımızda üç üzeri on sekizi gördüğümüz için C seçeneğini işaretliyoruz.